Evet. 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 İşte buradayım. İşte buradayım. Gümüş, ne yapıyorsun?
Niye bağırıyorsun?
Bağırırım. Sen niye bağırıyorsun? Sen niye bağırıyorsun?
Uşak.
Sensin. Gümüş. Düzgün konuş.
Sen ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun?
Karı var.
Var. Sende var mı? Sende var mı? Ne var? Ne var? Ne var? Şşş. Sana da. Şşş. Ne oluyor?
Alo.
Alo? Alo, buyurun.
Kim o?
Benim. Kim o?
Ben de öpeyim. Ben de öp.
Oh. Ben de öpeyim.
Öpeyim.
Oh. Araba geliyor Gümüş, araba geliyor.
Çık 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 çık.
Aferin abi, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim canım benim. Oh oh. Ne yiyorsun? Acıktın mı?
Öp oğlum. Ben de öpeyim.
Olur. Sen de öp. Sen de öp.
Öp lan.
Öp. Sen de öp. Gümüş. Şşş. Ne oluyor? Şşş. Sana şşş. Ne oluyor? Gümüş. Yapma bunu.
Oğlum.
Efendim.
Fenerbahçe. Gol.
Cimbombo. Atatürk.
Araba geldi. Çık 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 çık.
Araba geliyor. Ben de çıkayım. Oğlum. Öp babayı. Öp babayı. Öp. Öp.
Ne yaptın oğlum?
Öp. Ben de öpeyim. Aferin. Aferin benim oğluma. O ne? O ne? Ne diyorsun?
Sen ne yaptın oğlum? Hı?
Evet.
Ver. Ver oğlum.
Sen de ver.
Bak Niko.
Chico Nico.
Ama seviyorum oğlum.
Ben de seni seviyorum.
Ver. Eşek. Eşek.
Sensin. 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 Eşek. Gümüş. Ne yapıyorsun? Bağırma. Öp babayı. Öp, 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 öp.
Öp lan.
Öp, sen öp. Ben de öpeyim. Şşş. Ben de öpeyim. Şşş.
Karı var.
Var. Sende var mı?
Bak Niko.
Chico Nico. Şşş. Gümüş, bağırma.
Uşak.
Sensin. Ya niye?
Niye bağırıyorsun?
Sen niye bağırıyorsun? Bağırma. Bak ya. Ayıp ayıp. Ayıp Gümüş, sana ayıp. Hiç yakışıyor mu sana? Ha?
Olmaz. Şşş. Şşş. Gümüş.
Karı var mı?
Ne diyorsun sen? Sen
Atatürk yaşasın.
Yaşasın tabii.
Fenerbahçe. Oo.
Aferin benim oğluma. Gümüş sen bir tanesin. Gümüş sen çok güzelsin.
Değil mi oğlum?
Evet oğlum sen çok güzelsin.
Seviyor musun?
Seviyorum seni. Seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Gümüş. Gümüş. Gel. Gel öp babayı. Gel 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 canım benim. Artist. Gel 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 gel. Oh. Sen de öp, sen de öp, sen de öp. Gel. Aferin, aferin benim oğluma. Sen çok güzelsin. Sen çok güzel bir kuşsun Gümüşçüm, Gümüş. Aferin, ben gidiyorum. Bay bay. Güle güle. Ne var? Ne? Gidiyorum ben. Islık çalma arkamdan. Gittim. Bay bay. Gel buraya. Gel buraya. Gümüş.
Sen ne diyorsun lan? Kovan. Bu çocuğu.
Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşeğin sıpası.
Değil mi oğlum? Öp lan.
Lan. Şşş. Eşşoğlu eşek.
Lan.
Ne küfür ediyorsun?
Haber lan.
Şşş. Gümüş.
Çık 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 çık.
Çıkmıyorum lan, sen çık.
Alo.
Ne var? Ne var? Aç telefonu. Şşş.
Karı var.
Var.
Eşek.
Sensin eşek. Şapşal. Şapşal. Şabalak. Olmaz ama.
Karı var mı?
Çok küfür ediyorsun. Var. Sende var mı?
Gel buraya. Geç.
Gel. Gelmiyorum.
Geç lan.
Gelmiyorum. Gelmem.
Çık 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 çık.
Tamam çıktım çıktım. Hoppala çıktım.
Araba gel.
Araba mı geliyor?
Çık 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 çık.
Çıkmıyorum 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 çıkmıyorum. Çıkmıyorum.
Çık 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 çık.
Şşş, sana şşş, şşş. Ne oluyor? Ne var? Ne var? Ne oluyor? Ne var? Ne var? Ne var? Ne oluyor? Ne bu hareketler? Ha?
Ne yaptın oğlum?
Ne oğlum ulan? Nasıl konuşuyorsun sen? Şşş. Sana şşş. Eşek sıpası.
Kim o?
Ben. Sen kimsin?
Gel buraya. Kim o?
Benim.
Ne yaptın oğlum?
İyiyim oğlum. Sen ne yaptın? Öp babayı. Öp, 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 öp.
Ne yaptın oğlum?
Aferin oğlum. Sen de öp. Sen de öp. Sen de öp. Oh, oh, oh. Aferin sana.
Sen ne yaptın oğlum? Öp lan.
Eşşoğlu eşek. Öp lan.